Hanımlar, beyler, sekizde sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Bugün özellikle hanımlara sesleniyorum. Herkes T V sekiz ekranları başına, çünkü lenfödem konuşacağız. Uzman fizyoterapist Göksu Orak Kaydın şu anda yayın konuğum ve lenfödemi baştan aşağı konuşacağız. Hoş geldiniz Göksu Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Lenfödem gerçekten hanımların kabusu oldu. Acılı selülit müdür lenfödem?
E, Aslında o lipödem, lenfödem ve lipödem karıştırılabiliyor.
Hı hı.
E, onun ayrımını yapmak gerekiyor. Lenfödem daha çok kanser hastalığı sonrası, kanser tedavilerinden sonra lenf dolaşım sisteminin bozukluğundan kaynaklı olur.
Hı hı.
Lipödem daha çok kadınların bu, e, problemli <laughs> olduğu basenler, işte şiş kollar.
Lenfödem erkeklerde de olabiliyor.
Evet, lenfödem erkeklerde de olabiliyor. O da şöyle, genelde prostat kanseri ise ve o kasık bölgesindeki lenf nodülleri alınmışsa erkeklerde de genital bölge ve bacakta şişmeler olabiliyor. Lenfödem hastalığı gelişebiliyor.
Hı hı.
Hı hı.
Peki e, lenfödem te- tedavisinde fizyoterapistin rolü nedir?
Lenfödem tedavisinde aslında bu çok fazla bilinmiyor fizyoterapist açısından bir çözümü olabileceği. Ee, normalde şöyle, bizim kompleks boşaltıcı fizyoterapi dediğimiz bir tedavi protokolü var. Bu manuel lenf drenaj, yani elle ödemi boşaltma tekniği olarak ve bandajlama şeklinde bir protokol. Ee, öncesinde biz elimizle ilgili bölgedeki ödemi boşaltıyoruz. Bunun bazı teknikleri var. Boşalttıktan sonra o bölgeyi bandajlıyoruz. Bu yüksek basınçlı bir bandaj oluyor ve yirmi dört saat vücutta kalması gerekiyor.
Hı hı.
Genelde iki ekstremite, yani vücut bölümü eşitlendiği zaman tedaviyi bitiriyoruz. Ardından kişiye bir bası giysisi planlıyoruz. Bu bası giysisini de günlük yaşamında kullanmasını öneriyoruz.
Hı hı. Kompresyon bandajı ile bası giysisi arasındaki fark nedir?
Aslında kompresyon bandajı tedavi süresince uygulanır. Yani masajın hemen ardından uygularız ve yirmi dört saat vücutta kalır. Her yirmi dört saatte bir bu program tekrarlanır. Yani kişi yirmi dört saatte bir fizyoterapiye gelmesi gerekir aslında. Bası giysisi ise, e, tüm bu tedavi tamamlandı. Bölgedeki ödemin inmesi bizim istediğimiz düzeyde. O zaman bası giysisini o bölgenin ölçüsünü alarak özel olarak ürettiriyoruz. Kişi, e, kilotlu çorap olabilir, kolda eldiven şeklinde olabilir. Bununla artık, e, genelde bir altı ay, bir sene kadar kullanması yeterli oluyor. Zaten, e, zaman zaman ödemde artmalar olabilir. Eğer çorap ya da eldiven artık uygun değilse size, yani <laughs> o bölgeye takamıyorsanız tekrar bir, e, muayene için hekime gidebilirsiniz. Ödem ilerlemiş olabilir. O zaman süreci baştan alıyoruz.
Hı hı.
Peki lenfödem tamamen iyileşir mi? <chuckles>
Lenfödem tamamen iyileşmez ama kontrol altına alınabilir.
Yani hep bir lenfödemle mi yaşayacak kişi?
Evet, biraz öyle <chuckles> ama şöyle kontrol <chuckles> Evet, yani kontrol altına alınabilir bir şey.
Ve fizyoterapiyle dolayısıyla.
O yüzden çok böyle alevlenme dönemi olmadan, eee, olmadığı zamanlarda ya da kişiyi çok rahatsız etmiyorsa tabii ki fizyoterapi, eee, programına alınmıyor. Ama bu eğer tehlikeli bir boyuttaysa, evre iki, evre üç gibiyse, yani şişlik artık yaşamı kısıtlayacak düzeydeyse tabii ki fizyoterapi hayatın bir parçası oluyor. Şimdi neden iyileşmiyor? Çünkü, eee, genelde lenf kanserinde, eee, o bölgedeki lenf alındığı için orada ödemin gidebileceği bir yapı kalmıyor. Yani bizim bunu fizyoterapiyle kalıcı olarak tedavi etme şansımız yok maalesef. Orada o yapı artık olmadığı için. Ama biz ne yapıyoruz? Sağlıklı bölgedeki lenf nodlarına o ödemi elimizle, eee, pompalıyoruz aslında. Yani fizyoterapi yaşam kalitesini arttırmak için hayatının bir parçası oluyor.
Hı hı. Peki lenfödem hastaları günlük yaşamda nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Günlük yaşamlarında nasıl yaşasınlar?
Aslında birçok şeye dikkat etmek gerekiyor. Bunun en başında şu an günümüzde çok fazla takma tırnaklar, manikür, pedikür, bakım işleri. Eee, lenfödem hastalarının elde veya ayaktaysa manikür, pedikürü biz yapılmasını istemiyoruz.
Öyle mi?
Evet, çünkü çok tehlikeli olabiliyor.
Hımm.
Sonuçta o, eee, çevredeki etler kesiliyor. Orada bir enfeksiyon kapabilir. O bölgedeki lenf dolaşımı hasarlı olduğu için bağışıklık sistemi çok düşüktür. Eee, o yüzden enfeksiyon kaparsa bunun iyileşmesi çok zaman alıyor. Yani bizim tedavimizi de aksatabiliyor. Enfeksiyon iyileşene kadar çünkü tedaviyi tam olarak yapamıyoruz. Onun dışında aslında oje sürmek, mesela bu da çok basit görülüyor ama koyu renk oje özellikle mantar riskini arttırıyor. Biz kesinlikle koyu renk oje kullanmayın diyoruz. Eee, dediğim gibi manikür, pedikür de. Onun dışında takılar, yani kadınlar için biraz dikkat etmesi zor şeyler. Ama, eee, şimdi yüzük, o bölgede dar bilezikler, bileklikler de istemiyoruz. Çünkü dolaşım zaten problemli. Orayı kısıtlayan bir, eee, cihaz, bir alet, hiçbir şey olsun istemiyoruz. Bu şekilde dikkat edilmesi gerekenler biraz fazla.
Evet, hı hı. Yani burada hijyen de çok önemli anladığım kadarıyla.
Hijyen çok önemli.
Çok önemli.
Evet, yani özellikle hani kuaförde ya da bir yerde yapılan bir pedikürdense, manikürdense, yani evde de biz aslında yapılmamasını öneriyoruz. Hani artık nemlendirici kremlerle bir şekilde idare edilmeli. Hatta tırnak kesimi bile, e, dikdörtgen ya da düz bir şekilde değil, oval olmalı ki o keskin köşeler bile, e, kişinin o lenfödemli bölgesini kesmemeli. Onun dışında aslında doktora gittiklerinde, şimdi evre bir ise bu lenfödem, e, o bölgede lenfödem olup olmadığı tam anlaşılmayabilir dışarıdan. O bölgemde lenfödem var diye mutlaka söylemeli. Çünkü o koldan damar yolu bile açılmaması gerekiyor.
Hımm.
Evet, e, bu aslında çok önemli. Hatta lenfödemde eğer koldaysa kadınlar pembe bir bileklik takar. Bunu sağlık çalışanları bilir. O kolda lenfödem var demektir. O kola bir uygulama yapılmaz, diğer kola yapılır.
Hı hı. Peki lipodemle lenfodemin farkı, evet başta biraz, e, zaten onu sohbet ettik ama yine de tekrar söyleyelim şu anda televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz için.
Evet. Hı hı. Evet.
Lipodem, e, acılı selülit, ağrılı selülit, e, lenfödem arasındaki farkı tekrar bir, çünkü çok isimler aynı neredeyse.
Evet, aynen. Hı hı. Evet, çok fazla karışıyor zaten. Yani lenfödem dediğim gibi bir kanser hastalığı sonrası oluşur genelde.
Hı hı.
Lenfödem primer ve sekonder olarak ikiye ayrılır. Primer doğuştandır ama bu bizim ülkemizde çok fazla yok. Daha çok gelişmemiş ülkelerde bu hastalık görülüyor. Sekonder lenfödem dediğimiz bizde daha çok. Bu da kanser hastalığı sonrası ya da radyoterapi sonrasında oluşuyor. Ama lipödem daha çok genetik, yani annenizde, kız kardeşinizde basenli bir görüntü ya da kilolu kollar varsa, e, tabii ki lipödem varlığı düşünülebilir. Lipödem genelde ağrılıdır ve dediğiniz gibi selülit eşlik eder. Aynı zamanda, e, ikisinde de uzuvda ödem çok fazla birikir ama lipödemde ödem içerisinde yağ dokusu birikirken lenfödemde protein dokusu birikir. Yani aslında biriken hücreler de farklıdır. E, ve lipödemde yağ dokusu çok fazla düzensiz büyür. E, bu da böyle parçalı görüntüler oluşturur aslında.
Hı hı. Peki, e, lipodemin obeziteden farkı nedir?
Evet, bu aslında lipödemin teşhisinin konulmasının <chuckles> çok zor olmasının sebeplerinden biri de bu.
Tabii önce anlaşılmıyor çünkü, e, kişi de anlamıyor.
Evet, çok Hı hı.
Bir acı hissediyor, ağrı hissediyor bacaklarında.
Evet.
Bir selülit görüntüsü de var.
Evet.
Ama, e, muhakkak bir kalp damar cerrahisine de başvurması gerekiyor.
Evet. Zaten bunun teşhisi kalp damarla konuluyor genelde. Onlar gerekli tetkikleri yapıp koyuyorlar ama yine de hekimlerin hani tam net karar verebilmesi için çok fazla, eee, tetkik yapması gerekiyor. Eee, çünkü şöyle, obezitede, eee, tüm vücut aslında eşit kilo alıyor. Yani yüz, karın, kollar ama lipödemde daha çok bacak ve kollarda şişlik oluyor. Yüzde ve vücutta, yani gövdede bir şişlik görmüyoruz. Eee, aynı zamanda obezitede, eee, yağ dokusu çok eşit dağılır ama lipödemde çok parçalıdır. Bazı yerlerde çökükler olur, bazı yer yumuşaktır, bazısı serttir. Yani obeziteyle ayırt edilmesi gerekiyor. Biraz tabii bunun teşhisi, eee, tecrübeli hekimlerimize kalıyor.
Hı hı. Peki lenfödem ve lipödem için fizyoterapi süreci nasıl planlanır?
Lenfödem ve lipödemde yine aynı kompleks boşaltıcı fizyoterapi uyguluyoruz. Fakat sıklık ve yapılma şekli değişiyor aslında. Lenfödemde her gün yapılması gerekiyor. Çünkü bir bolu-, e, bozukluk var dolaşımda. Ama lipödemde genelde haftada iki ya da üç gün alabiliyoruz. E şimdi lenfödemde genelde tek ekstremite dediğimiz, yani bir uzuv, hani iki bacaktan biri genelde hasarlı olur. Lipödemde her ikisi de ya da her iki kol da olabilir. O zaman tabii masaj alanımız artıyor. Onun dışında lipödemde bandaj çok tercih etmiyoruz. Genelde bası giysisi giyip dolaşım arttırıcı egzersizler yapıyoruz. Yani ikisini bu şekilde tedavi farklılıkları olabiliyor. Temeli aynı ama.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Göksu Hanım. Çok güzel anlattınız.
Rica ederim.
Hem lenfödemi hem lipödemi, ikisini bir arada hem arasındaki farkı öğrenmiş olduk detaylı bir şekilde. Hem de lenfödemin ne kadar ciddi bir rahatsızlık olduğunun altını çizmiş olduk.
Evet.
Ekran başındaki izleyicilerimize ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, sekizde Sağlık en doğru sağlık haberleriyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın, hemen geliyorum.